Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evde slime yapacağız. Önce onu
Şimdi 2 kaşık şampuan dökeceğiz, tamam mı? Bekle. Şimdi bunu dökeceğiz.
Oo, çok güzel rengi.
Bekle. Bekle kızım, bekle dur.
Tamam, ben karıştırayım baba, sen de.
Tamam, Ali'ye dökelim.
Ay çok haklı.
Hı?
Oh, ve çok güzel kokuyor.
O yine niye çok döküyor?
Bekle.
O bebek ya. Karıştır abla.
Yok kızım, aynı koydum, aynı.
Tamam. Karıştır karıştır.
Ali yavaş karıştırıyorum, yavaş karıştır. Yavaş, yavaş ol.
Bak benim de. Hiç bak böyle.
Hiç yavaş bak. Sağ ablana bakar karıştır.
Ama bu slime olmadı, şaka şaka.
Baba daha rengini katmadık ki.
Şimdi kat, şimdi renk katacaksın, tamam mı?
Yay! Ben turuncumu katmak çok
Tamam.
Ben niye şey
istiyorum.
Şimdi sen de karıştırmaya başla yavaştan.
gibi?
Ama yavaş yavaş, yavaş yavaş, tamam. Şimdi yeşil, yeşil.
Benimki kıvama ayı.
Yeşil kimin?
Adra.
Benim.
Ali ile Azra yeşil kullanacak, tamam.
Ben baba biz dökelim onları.
Tamam, siz dökeceksiniz.
<laughs> O baba turuncu benim, turuncu benim.
Yavaş dök, yavaş döküyorsun, tamam mı? Yavaş, çok yavaş. Minik minik, minik minik.
Baba turuncu benim.
Minik, az daha dök, az daha dök, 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 dök kızım, dök, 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 dök. Dök, az daha dök kızım.
Turuncu benim baba.
Tamam, tamam. Şimdi Ali döksün.
Baba turuncu benim. Turuncu benim.
Ali, tamam, bir tane vereceğim. Yavaş yavaş, yavaş ol. Tamam. Sen de karıştırıyorum şimdi.
O da benim.
Karıştır, yavaş karıştır, yavaş, yavaş, yavaş.
Siyah,
Siyah. Baba bu siyah o ya.
Yeşil, yeşil. Onun rengi yeşil.
Yeşil, yeşil, yeşil. Ben
Yavaş döküyorsun, yavaş, yavaş. Tamam, yeter kızım. Tamam.
pembe.
Yavaş yavaş karıştırın şimdi siz.
Turuncu.
Baba siyah.
İyi turuncu.
Sen benimki yeşil, seninki turuncu.
İyi ben turuncu.
Aynı.
İşareti bu mu?
Hayır.
Bak sen benimki aynı gitti.
Tamam.
Tamam, şimdi bunu koyacağız içine.
Çok güzel oldu.
Gel Sare, koyuyorum önce.
Gerçekten çok güzel.
Tamam, sen karıştıracaksın, tamam mı? Bekle, bekle dur. Kaldır onu az bir şey.
Yiğit. Ay bak yeşilinki de benimki yeşil siyah, Saram'ınki turuncu.
Öyle.
Ne?
Şu an seninki de yeşil, seninki yeşil, benimki de yeşil.
Karıştır Sare.
Oo, daha çok güzel oldu.
Oo daha çok güzel oldu.
Ali böyle tut, böyle tut. Heh.
Turuncu.
Ali döküyorum, bekle.
Ay elime geldi, yok ıslak.
Yavaş kızım, yavaş, yavaş yavaş. Eline gelmesin, dikkat et, tamam.
Baba bu video çok güzel oldu.
Hı hı.
Arkadaşlar bu videoyu ben çok beğendim. Bir dahaki sefere bir daha yapacağım.
Ben karıştırabilir miyim abi?
Tamam.
Arkadaşlar.
Güzelce karıştırın, güzelce.
Oo siyah hain.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Bakın arkadaşlar turuncu oldu.
Yiğit bak siyah haline geliyor.
Yavaş yavaş.
Ay Yiğit'in arkadaşları da göster.
Say.
Bakın arkadaşlar da. Bakın arkadaşlar da.
Say, dur, say, dur. Bak aynı yeşil siyah olacak bu?
Şimdi bir dakika, bir şey deneyeceğiz.
Benimki de yeşil siyah.
Bekle.
Siyah turuncu de.
Baba.
Şöyle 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 şöyle, tamam mı?
Hı hı böyle.
Evet. Bizimki Siyah, yeşil.
Şimdi al, içine al bir şey köpük sık.
Evet.
Al bir şey köpük sık, al bir şey. Sık. Sık, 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 sık. Tamam. Tamam.
Patladı.
Şimdi Ali'de sıra.
<laughs> Oo, tıraş köpüğü turuncuyu kaptı.
Sık oğlum. Sık buradan sık. Buraya bas. Bas oğlum. Bas.
Wow. Abla şunun rengine bak.
Beraber basalım mı?
<laughs> Sağ oyuyor.
Bas. Bas oğlum. Sen de bas. Oh.
Tamam yeter yani.
Tamam. Şimdi az az sıksın.
Oo baba.
Ali ben karıştırayım. Bekle dur. Az düzeltelim dur. Bekle. Şöyle yapalım. Düzelsin, tamam mı?
Tıraş köpüğü sıkmak çok zor.
Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Arkadaşlar bakın.
Yeter mi bana?
Tamam yeter kızım.
Baba kaşığıma bak, tombiş tombiş.
Hı.
Ofurdu. <laughs> Baba ben arkadaşlara böyle turuncu gösteriyorum.
Tamam. Karıştırıyorsunuz değil mi?
Hı hı. Sim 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 sim. Bu sim değil ama baba. Bu ne baba?
Bu başka bir toz, tamam mı? Hadi dur.
Oo baba.
Arkadaşlar bu çok güzel olacak. Bakın arkadaşlar.
Baba
Simi bir siyah köpüğü. Baba siyah haline geliyor.
Baba erkeği bitti.
Evet şimdi biraz da şekil alacak. Devam et oğlum. Karıştırmaya devam et oğlum.
Baba benimki niye koyu yeşil gibiydi, gerçek yeşil?
Sen rengi bol koymuşsun o yüzden, anladın mı?
Anladım. Oo rengi yeşil olmuş.
Devam edelim. Devam edelim karıştırmaya.
Azra benimkinin rengine bak.
Ama bakın yavaş yavaş. Ali.
Azra benimkine bak.
Karıştırmaya yavaş yavaş devam edelim.
Azra benimkine baksana en açık oldu.
Dur.
Evet.
Şimdi bak. Şimdi şöyle güzelce ekliyorum ki slime'ı tutsun, tamam mı?
Hı.
Hadi gel oğlum.
Baba kaşığa bak, tombiş oldu değil mi baba?
Evet kızım.
Bakın arkadaşlar tombiş oldu.
Baba benimki açık açık koyu yeşil oluyor bir yer.
Böyle.
Tamam, şimdi seninkinin de rengini açalım. Bekle.
Arkadaşlar benimki çok tatlı bir turuncu oldu bakın.
Aa, baba bitti.
Arkadaşlar. Ana sen hiç konuşmuyorsun ki arkadaşlar.
Devam et.
Utanıyor musun?
Devam et.
Ya.
Ya utanmıyorum. İyi o zaman.
Ana baba benimki uyuyor.
Arkadaşlar beyaz turuncu oldu.
Şimdi Sare bir dakika. Gel kızım bir dakika.
Sen benimki uyuyor.
Şimdi şöyle toplayalım bunu, tamam mı?
Mami. Oo baba.
Bak benimki de yetiyor.
Sen bak oldu.
Birazdan olacak, tamam mı?
Oo.
Ama tamam bekle.
Uyuyor.
Sileceğim ben elimi.
Niye de diyorsun yok? Simimi takacak. Baba benim simim altın renk.
Hı?
Benim simim altın.
Hı hı.
Bizim simimiz de yeşil baba bizim simimiz. Keşke yeşil biraz renk yapayım.
Bekle kızım dur.
Bana niye slime'ların renklerini söylemedin? Bir tanesi kahverengi sandık, bir tanesi de pembe kırmızı sandık.
Arkadaşlar çok güzel.
Ama pembe olan turuncuymuş, ötekine kahverengi olan yeşilmiş.
Evet şimdi bak. Bunu güzelce yaptık ya. Şimdi bunu
İnsan karıştı. Baba yüzük olmuş gibi.
hı?
Olmuş.
Bekle. Bunu şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Karıştı karıştı.
Bunu dolaba koyacağız. Dolapta olduktan sonra biraz soğuyacak dolap, tamam mı?
Baba.
Vereceğim onu, bir dakika bekle.
Simimizi dökelim.
Hı?
Simimizi dökelim.
Simi sonra dökelim. Dolapta bu şey olsun diye.
Baba bu siyah simi en sona.
Hı?
Baba suyun simi en sona döküyor.
Ben Arkadaşlar dolapta kapatacağız değil mi baba?
Tamam. Evet kızım.
Arkadaşlar sonra buluşacağız. Simleri döktüğünde buluşacağız
Baba biraz siyah gelmişti.
Tamam, bir şey olmaz, tamam.
arkadaşlar.
Elime geldi biraz siyah.
Arkadaşlar buluşacağız.
Ya sıkayım mı oğlum?
Baba kaşıyabilir miyim?
Karıştır kızım.
Arkadaşlar dolaba koyduktan sonra kapatacağız videoyu. Sonra da açacağız simi dökerken arkadaşlar.
Baba açık geçiyor ya.
Tamam, dikkatli yapın, geliyorum.
Azra, arkadaşlarla biraz konuşsanıza ikiniz.
Ya tamam sen benim açık geçiyor. Bakın arkadaşlar benim açık geçiyor ya.
Arkadaşlar şu tur rengine bir bakın.
Hayır. Yiğit'inkine bak, benimkime bak.
Oo, en güzel.
Yo benimki daha güzel. Sonra bakın benimkimin rengine.
<laughs> Çok güzel bir renk var.
Ama sen benimkimin rengine bakın.
Güzel. Azra benimkinin rengine baksana. Ne tatlı bir renk var.
Bak baba siyah köpük sıktığı için rengi değişti.
Yerim ben.
Evet oğlum.
O evi kızım.
Baba bitti bak.
Devam et. Az daha karıştır oğlum. Az daha karıştır paşa.
Bir baba karıştırmayın dedi.
Baba şununla karıştırayım.
Yani çok çok hızlı karıştırma baba.
Şimdi Sare. Senin slime'ını bunun içine alacaksın. Tamam mı?
Hı hı.
Sonra dolaba koyacağız. Bitecek. Tamam mı kızım?
Tamam.
Bekle.
Sonra simi dökeceğiz.
Evet, aynen. Sonra simi dökeceğiz.
Yiğit aynı.
Soğuduktan sonra, tamam mı?
Hı hı.
Baba Yiğit'inkinde aynı renk koyuyor.
Evet kızım. Bekle oğlum. Seninki de yapacağız, tamam mı?
Yine olsun olsun.
Bekle. Ellerini sileceğim birazdan. Bekle oğlum.
Hiç sileceğiz elimizi. Karıştırırsan devam et.
Çok güzel. Baba şıklatmak istiyorum ben.
Tamam, onu yapacağız işte. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun?
Yiğit bak karıştırma.
Biraz dolapta biraz dinlenecek. Dinlendikten sonra yapacağız, tamam mı?
Ben karıştırayım.
Daha karıştırmayalım onu.
Baba ben... Dur şunu.
Bu böyle kalsın. Tamam, onu içine atmayalım.
Dur şunu.
Çünkü o biraz cıvık.
Çok çok.
Tamam, bu seninki.
Baba bitti.
Tamam mı bir tane? Hı?
Baba bitti.
Dur. Bekle oğlum. Seninkini de alayım, ver bana. Seninkini içine koyacağız.
Arkadaşlar çok güzel bir karışım oldu.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar Yiğit'inkine de bakın.
Yiğit'inki biraz koyu olmuş.
Bakın arkadaşlar benimki koyu ve açık oldu.
Dur oğlum.
Evet ablam.
Bu da Yiğit'in kaşığı. Yiyeyim bari.
Benim kaşığıma bakın.
<laughs> Arkadaşlar Yiğit Ali güldüğü için çok tatlı değil mi? Yiğit Ali arkadaşlara bak gördün. Herkese merhaba arkadaşlar de böyle el salla. Merhaba arkadaşlar de bazı.
Merhaba.
Şimdi bu da Ali'nin.
Arkadaşlar konuşmayı bilmiyor birazcık.
Baba yoyoydum karıştırmayı.
Dili dönmüyor diye böyle konuşuyor. Arkadaşlar dili dönmüyor diye böyle konuşuyor da. Çok tatlı bir bebek.
Şimdi bu da Ali'nin. Tamam.
Ha, ha.
Ali'ninki de bitti. Şimdi Sare eleme onları kız, karışmasın. Ona karışmasın. Bekleyelim, tamam.
Tamam.
Yoyoydum artık ya.
Tamam, seninki de şimdi oldu. Seninkini de kaba koyacağız. Sonra dinlenmeye bırakacağız.
Bu ne? Un mu?
Tamam. Hı? Un değil, nişastaymış.
Nişasta.
Nişastayı niye koydun?
Bu koyulaştırıyor. Anladın mı?
Tamam. Baba çok güzel oldu.
Azra bakın.
Siyah mı oldu?
Senin rengi niye koyu oldu? Sen fazla koydun diye. Anladın mı?
Evet, o güzel adam rengi.
Hı?
Yengini beğendin mi? O yengeyi çok beğendim ama kıvam.
Ali sen beğendin? Ali sen beğendin mi rengini?
Ben yengini ben çok beğendim.
Hı.
Kıvamını da beğendim. Çok güzel.
Evet.
Annem.
Peki Ali seninki hangi renk oldu?
Kız.
Evet.
Yiğit'in bak benimki de orada sana turuncu.
Baba koyu yeşil, Yiğit'inki açık yeşil oldu.
Bak.
Şimdi herkes eline alsın, önüne alsın tabağını.
Benim tabağımı ver.
Benim babam.
Evet şu. Sen bunu al. Tamam. Sen bunu al. Şimdi bakın. Bunları dolaba koyacağız. Dolapta bekleyecek. Ondan sonra çıkaracağız.
Arkadaşlar.
Tekrardan yoğuracağız. Tamam mı? Ellerimizi yoğuracağız.
Görüşürüz arkadaşlar.
Anlaştık mı? Şimdi bay bay yapın kameraya.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi dolapta slime'larımız bekleyecek. 10 dakika, tamam. Bu arada biz sizle röportaj yapacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık mı?
Sare sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Hayvan doktoru.
Yani veteriner.
Hı hı.
Yeter sen ne olacaksın büyüyünce?
Yedi tatlı.
Sen mi doktor olacaksın?
Hayır, veteriner oldu.
Tatlı. Tatlı.
Veteriner. Ne yapacak? Veteriner ne yapıyor?
Baba tatlı.
Hayvanları iyileştiriyor.
Ama tatlı.
Ne yapıyor veteriner?
Tatlı. Emiyor.
Diyor ki baba hayvanları iyileştiriyor.
O ben söylemedim.
Sen ne olacaksın Azra?
Sen bana eşyalarını getir, ben yapayım,
Aşı.
Aşçı olacaksın. Aşçılar ne yapar?
tamam mı? Acil durumlarda istediğin
Yemek yapar.
Yemek yapar. Nasıl yemekler yapar mesela?
şey. Acil durum oluyor, köpek mikrop kapmış dişi.
Yumurtalar yapar.
Sonra çocuk var, sonra ben sana diyeceğim ki diş fırçası getireceğim,
Başka makarnalar yapar. Bak salata bile yapar.
Salata bile yapar.
sen köpek diş fırçası alacağım,
Pasta yapar mı?
Yapar.
bana getir.
Avokado.
Hı hı. Sen bana getireceğim, ben de köpeğin dişlerini fırçalayacağım, tamam mı? Tüm hayvanlar gelecek. Koyun bile gelecek.
O ne?
Hoyik. Bak hoyik var hoyik. Domuz var ya domuz.
Domuz, domuz kötü laf diyor.
Domuza hoyik diyor domuzlar.
<laughs>
<laughs> Kötü olduğu için.
Huy huy dedi.
Aa.
Bak domuza hoyik diyor çünkü hoyik hoyik.
Kötü laf diyor. Kötü laf.
Bak çünkü kötü yapmadığı için hoyik diyor. Hoyik hoyik. Hoyik domuz hoyik.
Yiğit'le koyuk mesela.
<laughs> Yiğit sizi doktoruna hoyik giyse.
Baba uyuyor.
Koyun
Ali sen ne olacaktın büyüyünce, bir daha söyle.
Doktor.
Doktor, veteriner mi olacaksın?
Evet.
Ne yapıyor veterinerler?
Yetiyor.
Evet. Başka ne yapıyor?
Yetiyor.
Evet, kediler hasta oluyor. Doktor sana geliyor değil mi? Sen ne yapıyorsun kedilere?
Dayı, dodu kurt, dodu dodu hora yetiyor.
İlaç veriyorsun değil mi?
Ya.
Nasıl ilacı nasıl içiyor kedi?
Gidiyor.
Baba bir şey söyle.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen veteriner olacaksın ya. Sana kurabiye canavarı gelirse ne yapacaksın?
Hadi kurabiye canavarı gelirse
Sana kurabiye canavarı gelse ben hastayım dese ne yapacaksın?
Ben ona kurabiye vereceğim iyileşecek. Çünkü kurabiyeyi sever diye hasta olur mu?
Bak kurabiye yedi hem burada
Yaşıyor ya.
Nasıl yiyor Ali kurabiye canavarı? Ali göstersin. <laughs>
Ya,
Arkadaşlar videoyu erkekler beğendiyse mavi kalp atsın. Kızlar beğendiyse kırmızı kalp atsın.
Ha, pembe pembe. Baba.
Tamam. Şimdi ben dolaba gideceğim, bakacağım. Olmuşsa tamam.